Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Ark oynuyoruz ve arkadaşlar bugün Ark'ta Giga tutacağız. Ama birazcık acıcık farklı bir şekilde. Acıcık nasıl farklı onu hemen şimdi göstereceğim size. Ben yeni bir şey öğrendim arkadaşlar bu God Mode'la alakalı. Onu deneyeceğim. Eğer harbi çalışırsa arkadaşlar çok OP bir şey öğrenmişim demektir. Çalışmazsa da yapacak bir şey yok. Yani böyle işte. Haydi bismillah başlayak. Tam durdaymış. Niye Giga şu anda benden kaçıyor bilmiyorum. Şu anda da niye benden kaçmıyor bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada cidden şu anda Giga tutmak acayip kolay. Yani ben böyle God modu alınca God modu olmayıp Giga tutanlara harbi saygım arttı. Yani kendime de. Çünkü ben de God modum olmadan eskiden öyle Giga tutuyordum. God modla zaten sonsuz canınız oluyor arkadaşlar direkt. Yani arkadaşlar tamam. Şimdi Giga bayıldı. Sen de bayıl. Sen ne duruyorsun? Bayıl. O kadar bayıltıcı ok kullandım. Lütfen bayılır mısın? Ya harbi bayıltıcı oka rağmen şeyle öldü. Arkadaşlar şimdi hiçbir şey koymuyoruz. Bir saniye. Şimdi. Ya niye bu Giga 1000 kilo taşıyor? Arkadaşlar Giga niye 1000 kilo taşıyor? Neyse. Arkadaşlar şu anda burada auto clicker'ı görüyorsunuz. Ve buradan gidip bir saniye, önce sanırsam et vermem gerekiyor. Gidip hemen envanterine etleri koyuyorsunuz arkadaşlar.
Normal olur, ultra mega olur. Ve şimdi level up target diyorsunuz arkadaşlar. Ya şu anda bas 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 şuna. Katrilyon, septrilyon, sen milyon milyar. Sen ne yaptın bu parayı? Arkadaşlar. Vallahi oldu. Ha. <laughs> Arkadaşlar böyle bir bug var işte. Acayip iyi bir bug. Ben bunu şansa bala buldum. Yani bug değil aslında ama işte böyle bayılttığınız veya sizin olmayan hayvanlara böyle seviye basıyor bu. Şu anda tabii ki de daha seviye basamıyoruz. Hatta isterseniz bakın. Nerede yazıyor ya? Full seviye olduğunu belirten şey nerede? Neyse bak üstte yazıyor arkadaşlar, XP yazıyor. Oradan full seviye olduğunu anlayabilirsiniz. Maalesef ki artık seviye basamayacağız ki seviyeye de ihtiyacımız yok. Şimdi gidip buna eğer yapmamız gerekiyor. Hemen ben bir eğer yapıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bir tane giga eğer yapıyoruz ve yine mesajlar geliyor. Neyse. Bir an gigayı kaybettim sandım. <laughs> Yanımda Argentavis'i görünce. Öyle ufak kafa karışıklığı olur arkadaşlar. Evet. Bayağı bir şey altta basmışım ben maşallah. Maşallah maşallah, ne yapmışım ben. Neyse arkadaşlar, şimdi bunu kaç hasar verdiğini nereden göreceğiz? Tabii ki de hayır, gidip güçlü bir hayvana saldırtmayacağım. Tabii ki de bizim nerede dummy? Heh, bu. Saman, lif, bir de deri. Deri, saman, lif. Arkadaşlar şakasız bu arada God mod olmasa ben şu anda hiçbir şey yapamıyor olurdum. Hala muhtemelen ikinci gigaya tutma videosu gelecek olurdu. Belki şu anda daha yeni ikinci gigayı tutmuş olurdum.
Emin değilim ama öyle bir şey olurdu muhtemelen. Bakalım bir arkadaşlar. Arkadaşlar oha 3000. 3000 şaka mıdır? Easy modda 3760. 3760 hasarlı gigam var şu anda. Ne işime yarayacak bilmiyorum. Titan öldürene kadar hiçbir işime yaramayacak. Ama çok tatlı kükrüyor. <laughs> Ne alaka bilmiyorum onu da. Ah, Tapejara. Arkadaşlar benim uzun bir zamandır Tapejara tutmam gerekiyordu. Hazır konusu açılmışken bari Tapejara da tutalım. Tabii ki de dibine gireceğim. Evet arkadaşlar. Benim fikrimce yeterince yaklaştık. Allah Allah Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hayır. Bayıl. Lütfen bayıl. Bayıl, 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 bayıl. Bir tane vurayım. En azından bir tane vursaydım. Ah! Tapejara elden gitti. <laughs> Umarım adını doğru söylüyorumdur. What? <laughs> Hemen Giga'ya düşmem birazcık garipti. Kabul etmem gerekiyor. Ne oluyor? Yani ne bileyim, hemen Giga'ya düşmeyi beklemiyordum. Bakın tek atacağım. Tak. Arkadaşlar keşke zor mu? Aha! Ben niye bu kadar şanslı? Hayır! Gel buraya! Pterodon! Lütfen! Pterodon hayvanın içine girmişsin. Ya Pterodon ya. Pterodon sal hayvanı, sal sal. Sal hayvanı, sal. Sal. Niye içine giriyorsun hayvanı? Gigamı sal lütfen. Lütfen ama lütfen sal. Sal şu hayvanı. Ne yaptı sana bu kadar? Bırak bırak ya. Bak hala orada hayvan. Lütfen bırak. Tamam. Allah'ım Giga'nın dibine girip girip duruyor. Anlamadım. Ben demek Giga'yım demek istiyor acaba.
Evet arkadaşlar, bunu muhtemelen Dodoka olamayana kadar tutamıyoruz. Üstüne gideceğim, bu sayede bu alta gidecek. Daha da üste gidiyor. <clears throat> Ufak bir mantık hesaplaması hatası olabilir. Evet arkadaşlar, hayvan yok oldu. Hayvan Backrooms'a gitti. Hadi Tepecere'ye bakalım. Tepecere. Neyse arkadaşlar, onu da tutamadık. Sağlık olsun. Şu an muhtemelen beni izleyen sizler hayır olması falan diyenler var mı aranızda? Öyleyse çok ayıp kardeşim. <sighs> Maalesef ki buna izle demem gerekiyor. Çünkü bu şahıs beni izlemezse ben sıfır hızda giderim. Ki bu arkamdaki Pterodon şahsı beni takip edip duruyor. Ve yani takip ederken içime giriyor. İçime arkadaşlar. Yani tam hitbox'tan falan dolayı da o öyle yani niye içime giriyor? Az önce içime girmesi mesela hayvanı tutabiliyordum. Çok ayıp. Hiç yakıştıramadım Pterodon. Arkadaşlar şimdi benim aklıma çok zekice aha ikinci bir şans. Oh my god. Oh my god. Bakalım ne kadar istiyor tropi. İyi. Arkadaşlar ben bunu kovalarım da nereye gittim be? Ya beni nasıl gördü? Arkadaşlar bunların gözleri fazla mı iyi? Beni nasıl görüyorsun kardeşim? Al işte. Yine Pterodon bizim hayvanın içine girmiş. Evet. Arkadaşlar size şimdi çok garip bir görüntü göstereyim mi? İzleyin. Şu anda ne olduğunu anlamayanlar birazdan anlayacak. Rex havada yürüyor. Ba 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 ba. <clears throat> Neyse arkadaşlar, evet. Çok boş yaptığımı düşünüyorum. Gayet güzel bir Rex'imiz oldu. 3600 vuruyor artık. Yani ne işime yarar Allah bilir onu.
Ne işime yarayacağını vallahi ben de bilmiyorum. İlla ki bir zaman bir şeye yarar yani. İnşallah. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Rex tuttuk. Aslında bir saniye böyle olmasın. Çok daha havalı beklentiler yapacağım. Ne oluyor? Ne oluyor? Sakin ol. Arkadaşlar Rex manyadı. Rex'e küçücük sineğe mi vurmaya çalışıyorsunuz ikiniz de? Allah'ım, bir tane Giga, bir tane Pterodon küçücük sineği öldürmeye çalışıyor. Daha ne görecektim ben hayatımda? <clears throat> Arkadaşlar bu arada şu anda evet Rex'e bomba attım. Evet, hiçbir şey olmuyor. Zaten hiçbir şey olmadığını biliyorum. Ama şey yapacaktım işte, böyle üstüne bomba atacaktım arkadaşlar. Gidecektim düşmanın yakınına, tak basacaktım, pat. Düşman öldü. Neyse arkadaşlar, çok boş konuştuk yine, evet. Çünkü boş konuşmayı seven biriyim ben. <clears throat> Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.